Demokratik hukuk devletinin tahkimi, yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığının sağlanması, temel hak ve özgürlüklerin genişletilmesi adına hükümetlerimiz döneminde tarihi adımlar attık. Sadece temel kanunlarımızı yenilemekle kalmadık, darbe anayasasının vesayetçi ruhunu azaltan önemli reformları milletimizin desteğiyle gerçekleştirdik. Anayasamızda hukuk devleti ilkesini tahkim eden, temel hak ve özgürlük alanını genişleten çok önemli düzenlemeler yapmış olmamıza rağmen, anayasanın vesayetçi ruhunu azaltmış olmamıza rağmen yine de yeni bir anayasaya ihtiyacımız var. Çünkü yüz yetmiş yedi maddeden oluşan anayasamızda bugüne kadar madde sayısından fazla yüz seksen dört değişiklik gerçekleştirildi. Tabii bu değişiklikler anayasamızdaki yeknesaklığı bozduğu hepimizin, herkesin fikri. Darbe döneminde hazırlanmış olması, özgür bir tartışma ortamının olmaması, sadece darbeciler tarafından yazdırılmış olması bile yeni ve demokratik bir anayasa ihtiyacını ortaya koyuyor. O nedenle yeni dönemde kuşatıcı, temel hak ve özgürlükleri öne alan, toplumun her kesiminin görüşlerini ihtiva eden ve büyük bir mutabakatla kabul edilecek yeni ve demokratik bir anayasa yapmak milletimize olan borcumuzdur. Bunu inşallah yirmi sekizinci dönem parlamentosu milletimize olan bu borcu büyük bir uzlaşmayla gerçekleştireceğine inanıyorum.